Herkese merhaba arkadaşlar. Korku Oyuncusu hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft korku haritası çekiyorum. Lanet olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Korku Oyuncusu hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft bilinçaltı korku haritasını oynuyoruz. Neden bir Minecraft korku haritası? Çünkü oynayacak hiçbir oyun yok. Bulamıyorum, o kadar oyun var ama hepsi bu bilgisayarda kasıyor neredeyse. Ve ben oynayamıyorum. Black Rose var ama o da zaten Black Rose. Neyse. Ama o da zaten ya lanet olsun, o kadar iskelet miskelet var ya. Heh. Barışçıl almadı otomatikte, neyse. O kadar oyun kasıyor işte. Black Rose 20 dakika falan sürüyor, böyle 30 dakika falan öyle oyunlar. Sıkıcı oluyor yani, kim hangi işsiz gelip de 30 dakikalık videoyu izler ki? Aslında sıkılan izler de neyse. Her neyse biz başlayalım. Kurallar. Game modunuzu değiştirmeyin. Değiştirdik biz. Blok kotmayın. Evet, kotmayın. Kotmayın ya da kırmayın. Ben bakmıştım aslında ama neyse. <laughs> YouTube.com oyun kutbu'na abone olun. Haritada çok fazla devre vardır. Bu yüzden kasmalar yaşanabilir. Önerim güçlü bir bilgisayarda oynamanız. En yüksek ses düzeyinde oynamanız önerilir. Oyun ayarları başladığınız zaman otomatik ayarlanacak. Bilgiler. Haritanın yapımcısı Sami Enes Aksoy'dur. Kanalım YouTube Oyun Kutbu. Haritada tek süpekten kaynakların sıkıntıdan dolayı özür dilerim. Türkçe karakterler bilmem ne. Normal mod, kolay mod. Kolay modda oynarken ortam daha aydınlık olur, pek korkmazsınız. Normal modda oynarken ortam daha karanlık, korkmak için en iyi seçenek. O zaman normal mod oynayacağız. Ve başlayalım. Karanlıktan korkar mısın? Hayır. Bence korkmalısın. Ben karanlıkta korkmam ki. Neyse. F1 ile falan. F1 ile gitmiyorum. Şimdi altta bir devre var biliyorum ben. Şurada bir şeyler falan çıkar kesin. Çünkü ben bunun videolarını izleyen vardır aranızda biliyorum ama ben bak şurada ip gibi bir şey var. Neyse. Ben hiç Minecraft videosu izlemediğim için bilmiyorum. Çünkü ben Minecraft'ı seven bir insan değilim. Neyse. Evet, bu oda da bir şey çıkacak kesin.
Bunlar işimize yarayacak. Boşu boşuna vermiştir. Tuzaklı sandık her zamanki bir devre ayarladı. Evet, arka kapı yok oldu. Harika. Evet, bizden merdiven yapmamızı istiyor. Merdiven yanı nasıl yapılıyordu? Şöyle mi? Evet. Ben oyunun gidişatını sevdim. Daha fazla yukarı çıkar. Lan. Heh. Bu iyi bir başlangıç. <laughs> Sevdim ben. Ha, bu arada şu an mikrofonum, bilmiyorum fark ettiniz mi bilmiyorum ya da geçen videolar, <laughs> videolarda falan duydunuz mu bilmiyorum ama her zaman korktum. Mikrofon düşerdi. Şimdi mikrofon düşmüyor. Neden? Çünkü sünger boblu bir bardak aldım ve ters çevirdim. Mikrofonu da oraya bantladım. Evet. Bu ne? Bu sefer pek korkutmadı. Evet, bu ve ne çıkacak? He. Sanırım oyunu çok hızlı oynuyorum. Aynen, biraz yavaş gidiyor. Heh, demir kapıymış. Bunun demir kapı mı bu? Evet, demir kapı. Sanırım. Bıçak. Ha. Bir şey çıkacak. Ha, kummuş bu. <laughs> Texture pack'te doğru. Bir şey çıkacak.
Neyse. Aman tanrım, çok güzelsin. Benimle çıkar mısın? Falan. <laughs> Ya ben dalga geçecektim ben kızla ya. Niye kapatıyorsun gerizekalı? Of neyse. Demir kapı. Aşağı atlarsam ölür müyüm bilmiyorum. Bu ne? Ha iyi tamam, <laughs> çek şunu. Wow. Su. Bu ya abi. Öleceğim. Çabuk çık. Evet. Ha, tamamdır. Tam ölecektim ya. Az kalsın ölüyordum. O ney be? Şu tipe bakar mısın? Allah'ım yarabbim ya. Ses efektleri de biraz şey ya. Nasıl desem size? Çok sanki çok eskiden çekilmiş ses efektleri gibi. Biz nereden gideceğiz? Şimdi nereden gideceğiz biz? Burada yer yok. Burada ha nefes alınacak burada, anladım. Ne dedim lan? <laughs> Orası boğulursak. Ha görmedim ben, körüm ben. Neler diyorum ben, saçmalıyorum. Diye diye batıyorum. Millet salak sanacak beni. Neyse. Evet, bilgisayarım şu an coşuyor. Böyle viu, viu diye sesler çıkarıyor. Bir şey çıkacak. Oha, siz kaç kişisiniz bu ailede? Şu masaya bak. <laughs> Masadan giderse hiçbir şey olmaz. <laughs> Güvendeyiz. Falan. Demir kapı. Demir kapı. Diğerleri de demir kapı. Oyunumu bozduk. Tahmin ettiğim gibi. Evet, boşu boşuna oraya şey yapmazdı. Çıkacak. Çıkma. Çıkacak. Ne? Geniş sandık.
Olmadı. Olmadı, dur. Şimdi bir kapı açıldı. Evet, orası açıldı. Hayır. <laughs> Neresi açıldı? Burası. Hop, çıkacağım. Evet demiştim. Her ne kadar çıkacağını bilsem de böyle şey, böyle kötü gözükse de ben müzikten biraz tırsıyorsun. Öyle bir şey oluyor. O ne be? Bu köylünün burada ne işi var? Gösteri için teşekkür ederim. Gerçekten eğlenceli bir gösteriydi. Bize köylü nasıl yakılır gösterdiler. How to burning the villager story falan. <laughs> Diğer taraf mı açıldı şimdi? Buradan bütün kapılar açılacak belli. Evet, alkışlıyorum. Neden? Çünkü oyunu bitirdim. <laughs> youtube.com oyun kutbu. İkincisi en kısa zamanda gelecek. Fakat bunun için kanalıma abone olun. Haritanimi, evet, haritanimi 2 gün sürmüştür. Haritanimi anlamadım ben. <laughs> Haritanimi. Haritam 2 gün sürmüştür. Oynadığınız için teşekkürler. Yarıda kestiğimiz için üzgünüm. Evet, bu kadar. Hayatımda demeyeyim de yani. Kısa geldi ve sanki çok hızlı ilerlemişim gibi hissettim. Neyse. Güzel map'te. Kaç dakika sürdü bilmiyorum ama direkt belki ikincisine bu videoda geçebilirim. Ne bileyim, bilinçaltı 1 ve 2 falan. Bilinçaltı serisi falan. Neyse. Ben bir bakayım kaç dakika sürdüğünü ona. Evet. Video 14 dakika sürmüş ve büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Neden? Çünkü Bandicam, ben Bandicam diyorum ama her neyse. Bandicam sağ olsun, çok güzel bir video yani, videonun parlaklığı, kararlı falan, videonun gözü görünümü çok çok süper. Çok sağ olsun Bandicam. Allah belanı versin. Neyse.
Daha iyi olsun bilgisayarım aslında. İyi, sıfırdan almıştım dediğim gibi. Ama şimdi böyle bir haritada adam bile diyor bilgisayarınız iyiyse falan çalıştır. Şimdi böyle bir kısa haritada bilgisayarımın kasmasını action'dan görmenizi istemem. Mantık yani. İnsanlar da böyle istemez oyun kasarken falan. Ama yine de azıcık kasıyor böyle bir haritada. Neyse. Bandicam, çok teşekkür ederim böyle çok güzel videolar çektiğin için. <laughs> Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her zamanki gibi nasıl bitirdiğimi unuttum. Bir dakika. Düşünüyorum. Heh. Bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.